Hepinize merhaba arkadaşlar. SW1ND Mutfakta'ya hoş geldiniz. İyi seyirler.
SW1ND.
Cips için sos yapacağız. Malzemelerimiz zeytinyağı, bir kase yoğurt, yarım limon, pul biber ve nane. Hadi yapılışa geçelim. İlk olarak bir kase yoğurdumuzu koyduk. Birazcık zeytinyağı. Yarım limonu birazcık sıkıyorum. Göz kararı pul biber. Göz kararı nane. Hepsini karıştırıyorum. Şimdi yaptığımız karışımı kaseye döküyoruz. Şimdi tadım yapacağız. Gerçekten çok güzel olmuş. Sıradakine geçelim. Patates omlet yapacağız. Malzemelerimiz bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir patates, bir yumurta, karabiber ve tuz. Hadi başlayalım. Patatesimizi kesiyoruz. Evet, şimdi rendeleyelim. Evet, patatesimizi rendeledik. Şimdi yumurta geliyor. İlk göz kararı tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekledik. Ocağın altını yakıyorum. Bir yemek kaşığı yağımı ekledim. Ardından yumurtamı ekliyorum. Şimdi tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Çok beğendim. Bir sonraki tarife geçelim. Şimdi ice yapacağız. Ama sonra SW1ND geldiğimizde ice yaptı gitti.
Demek yok.
Malzemelerimiz yarım bardak şeker, bir bardak çay demi, bir tane limon, 1 litre su. Hadi yapılışa geçelim. İlk başta bir bardak çay demimizi koyuyoruz.
Yarım bardak şeker.
Limon. 1 litre suyumu ekliyorum. Çırpma işlemi tamamlandı. Şimdi buzdolabına gönderiyorum. Şimdi tadım yapacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.